Yani şimdi mecliste bu kadar tartışmalar yapıldı edildi.
Biz orada da söyledik.
Engelleyemediniz. Şimdi de şimdi diyorsunuz ki gelirse değiştirecek diyorsunuz yani.
Engelleyeme, bir dakika be Ulaş. Ulaş, sevgili Ulaş.
Nasıl olacak?
Nasıl biz değiştirebilirdik on sekiz milletvekilini? Ha sen söyle.
Orada olmayarak çok daha önemli olabilirdi mesela.
Ne yapabilirdik? Terk edelimdik.
O
Orayı terk edelimdi. Tamamen Y D P, D P, U B P vekilleri elli tane hep beraber geçirsinler.
elli, elli, elliye nereden geldiniz yani? Ben niye doksandaki retoriği konuşuyoruz arada?
Hepsi beraber geçirsinler. Efendim?
Niye doksanlı bugün de karşılaştırıyorsunuz?
<laughs> Ne yapalım?
Yani bin dokuz yüz doksandaki durum farklıydı, bugün farklıdır ya.
Tamam, ne yapılabilirdi? Terk ettik meclisi diyorsun.
Bence bence bu kararlara elinizi kaldırıp veya indirip ki kaldırmadınız tabii ki size.
Evet.
Red oy vermeyerek bile meşruiyet sağlap şey yapmazsınız yani adamlara.
Yok, bu bir tabii siyasi tercihtir. Biz onu reddettik. O reddetmemiz gerektiği için reddettik.
Allah aşkına yapmayın.
Günün sonunda biz hükümete geliriz.
Gayrimeşru hükümet diyorsunuz Sayın Vekil.
Anlıyorum sevgili Ulaş ama hük- hükümete gayri meşru diyoruz.
Komitelerde de çalışıyorsunuz beraber.
Meclise gayri meşru demiyoruz.
O meclisin içinden çıktı o hükümet yalnız.
Meclise, tamam canım da <laughs> meclise, meclise anlıyorum olabilir ama meclise gayrimeşru demiyoruz.
O meclis kaldırdı, güven oyu verdi. Allah aşkına yapmayın yani.
Ne diyoruz? Ee, Ulusal Birlik Partisi hükümeti diyoruz ki müdahalelerle şekillendirilmiş ve değiştirilmiş ve oluşturulmuştur.
Tamam. Net.
Tatar gibi.
Net.
Tatar'a da gayrimeşru diyoruz. Hükümete de gayrimeşru diyoruz. Ama bizim seçildiğimiz meclise gayrimeşru demek kadar anlatabiliyor muyum?
Ona bir şey demiyorum ben ama siz şu anda o mecliste yirmi altı vekil el kaldırdı ve bir gayrimeşru hükümet seçti. Ve siz onlarla komitede çalışıyorsunuz.
Nasıl? Ne yapalım?
Komitede çalışıyorsunuz. Komitede oy birliği hazırlıyorsunuz falan.
Çalışmayalım mıydı? E, kamu yararı.
Gayrimeşru hükümetin yolladığı yasaları
Bir dakika sevgili Ulaş, biz canımız çektiği için elimizi kaldırmıyoruz ya orada. Eğer gerçekten Kıbrıs Türk halkının yararına bir e, düzenleme gelirse ve bu işe yararsa niye bunu reddedelim ki biz?
gayrimeşru hükümet olsa da kabul edersiniz yani.
Hükümet meselesi değil, meclis orası.
Ama işi geldiğinde
Orası meclis çalışması. Orası meclis çalışması.
bence böyle ayıramazsınız bence. Bu kadar yapmayın yani.
E, tamam, bu bir siyasi...
Karşınızda siyasi bilimleri okuyan birisi var.
E, tamam, ben de siyaseti çok severim ve okuyan bir insanım.
Lütfen yapmayın. Tamam biliyorum yani tabii ki o
Dolayısıyla yani e, bakış açımıza göre değişebilir. Ülkenin kendi koşullarını iyi analiz ederek yol almamız lazım.
Bakın ama şimdi Sayın Vekil istemem tabii tartışayım sizinle ama yani şimdi diyorsun ki tamam yani tamam bunu engelleyemedik.
Yok, tartışabiliriz, sorun yok, sorun yok.
Şimdi diyorsun ki gelince değiştireceğiz.
Evet.
Yani nasıl olacak? Bu bir kaçış oldu.
Hayır, mecliste on sekiz milletvekiliyle nasıl değiştirebilirdik?
E ben de yapabilirim. Ben siyaseti değiştiremezsiniz tabii ki o şekilde.
Bu sorunun cevabı nedir? Değiştirmek güzel.
Ama bu şekilde yani anayasayı delecek diye konuşan ve gayrimeşru olduğunu iddia ettiğiniz bir hükümetin orada muhalefetini yapıyorsunuz.
Evet.
Meşru muhalefetini yapıyorsunuz.
Ne yapalımdı yani?
Bence çekilmek çok daha onurlu olurdu.
Meclisten çekil, çekilelim
Kesin. Zaten yarısı zaten diyorsunuz yani hem mecliste hem dışarıda. Ama çöktü bu bence.
Evet. Evet.
E, lütfen ama şimdi.
<laughs> Erken seçime gidiyoruz. Hep beraber değiştireceğiz.